Batman merkezden geliyoruz. Öncelikle bu Antalya'ya ikinci kez gelişimiz ama teleferiğe binme fırsatımız olmamıştı. Bugün ilk kez bindik. Gayet eğlenceliydi. İlk başta biraz korkutucu gelmişti ama sonra binince alıştım. Yani herkesin görmesi, gelmesi gereken bir yer. Özellikle Antalya'da yaşayan insanlar için muazzam bir fırsat.
Yozgat'tan geliyorum. Manzara gerçekten görülmeye değer. Tüm Türkiye'deki kardeşlerimize ve vatandaşlarımıza özellikle gelip izlemelerini tavsiye ediyorum. İşletme olarak belediyenin elinde olmasına çok memnun kaldım.
Çok güzel. Özellikle teleferik olayı çok güzel. Çok beğendim. Çok da fiyatları uygun. Manzarası çok güzel. Yemekleri özellikle ayrı bir güzel. İçecekleri de ayrı güzel. O yüzden her zaman gelirim buraya.